Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Sevgili arkadaşlar, videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte LGS rehberlik videolarının bir diğeriyle daha karşınızdayız. Bu videoda sizlerle beraber ne konuşacağız? Dershaneye gitmek LGS için şart mıdır? Ya da ben bu işi evden yürütebilir miyim diyen öğrencilerimizin olduğunu bildiğim için bu video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber LGS hazırlığında dershaneye gidilmeli mi ya da evden çalışmak yeter mi? Bunları konuşacağız. Bu tarz videolarımız gelmeye devam edecek. Bize destek olmak için videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ders ve videolarımız geldikçe haberdar olabilirsiniz. Vakit kaybetmeden konumuza bakalım. Arkadaşlar, LGS sürecinde Ekim ayına girdiğimiz bu günlerde öğrencilerimizin aklında bazı soru işaretlerinin olduğunu biliyorum. Bu soru işaretlerinden bir tanesi de hocam LGS'ye hazırlanmak için illa dershaneye gitmeli miyiz? Bir destek almalı mıyız? Evden bu işi yürütemez miyiz sorularını öğrencilerimden duydum, yorumlarda gördüm. O yüzden bu videoyu çekme gereği duydum. Arkadaşlar, şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki burada birçok öğrenci yetiştirmiş bir öğretmen olarak LGS hazırlık sürecinde dershaneye gitmenize ben gerek olduğunu düşünmüyorum. Çünkü neden? Nedenine geldiğimizde şunu rahatlıkla söylemem gerekiyor ve bunu zaten sizin de farkına varmanız gerekiyor. Düşünebiliyor musunuz? Sabah 8.30'da okula başlıyorsunuz. Akşam üzeri 3.30-4'te okulunuz bitiyor. Belki birçoğunuz zaten kursa gidiyor. Okullarınızdaki kurslarınız, DYK kurslarınıza gidiyor. Zaten okuldan çıktığınız süre zarfında saat 5 oluyor. Dershane dediğimiz kurum hafta sonu size eğitim verecek genellikle. Bu böyle olur. Cumartesi, pazar günü oraya gidersiniz. 7'şer saatten ders görürsünüz. Denemelere sizi dahil ederler ve sonrasında LGS hazırlığınızı dershaneyle birlikte yapmış olursunuz. Şimdi baktığımızda siz bu temponun içerisinde bir süre sonra yorulmaya başlamaz mısınız? Bence evet. Çünkü hafta içi 7 saat, belki kurs üzerine 9 saat. Bir de hafta sonu bu iş devam ediyor dershaneyle birlikte. Ve artık bir süre sonra yıpranma ve yorulma başlayacaktır. Bu da sizin dersten ve LGS hazırlık sürecinden kopuşunuza neden olacaktır. Burada sizlere tavsiye edebileceğim şey şu. Arkadaşlar, okullarınızdaki DYK kursları aslında sizin için gayet yeterli. Baktığınızda DYK kurslarında genellikle 4-5 tane branştan ders açılıyordur. Yine onlar da hafta sonu oluyor. Hangileri? İşte Türkçeden, matematikten, fen bilimlerinden, inkılap tarihinden, İngilizceden genellikle kurslar açılır ve siz o kurslara gittiğinizde hafta içinde ders görmenin dışında öğretmenlerin size çoğunlukla zaten orada soru çözdürürler ve soru çözdürmenin yöntemlerini, mantığını, detayını, her şeyini öğrenirsiniz orada.
Dershaneye gittiğinizde ise dinlenme fırsatınız kalmayacağı için belki de LGS hazırlığından kopacaksınız. O yüzden yapmanız gereken şey bence, bakın yine siz bilirsiniz bu durumda. Tabii biz burada anlatırken hani dershaneye gitmesin kimse, herkes DYK kurslarıyla kalsın gibi bir şey de söylemiyorum. Gitmek isteyen zaten gidecektir. Ama ben şu ana kadar, bakın 8 yıllık 9 yıllık öğretmenim. Şu ana kadar baktığım ve öğrenci yetiştirdiğim süre zarfında hiçbir öğrencimin dershaneye gitmediğini gördüm. Ve gerçekten de çok güzel, nitelikli okulları o öğrencilerimizle birlikte kazandık. Nerede kazandık? DYK kurslarında kazandık. O yüzden dershaneye gitmeye bence gerek yok. Bu işi evden çok rahatlıkla kurs vasıtasıyla, DYK kursu vasıtasıyla götürebilirsiniz. Daha öncesinde de sizlerle beraber zaten LGS kanal tavsiyeleri videosu yaptık. Eksik olduğunuz bir branşı belirleyip orada YouTube üzerinden hocalarınızı dinleyebilirsiniz. Daha da ileri gidilecekse eğer, diyelim ki çok eksiğiniz var. Diyelim ki inkılap tarihinden, diyelim ki Türkçeden, matematikten çok eksiğiniz var. O zaman özel ders alma yoluna, eğer ekonomik durumunuz, maddi durumunuz iyiyse özel ders alma yoluna gidebilirsiniz. Bir dersten alırsınız. Hepsine birden o kadar zaman ayırmanız mümkün değil zaten. Yani o eksiğinizi o alanda kapatmış olursunuz. Burada sizlere vermek istediğim en önemli mesajlardan bir tanesi şu. Dershaneye gitmeden de aslında bu LGS süreci çok başarılı bir şekilde yürütülebilir. Bunun birçok örneğini hep beraber her sene görüyoruz. O yüzden evde de bu çalışmalarınızı yaparak Fen Lisesi, nitelikli lise hedefinize ulaşabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, bugün LGS öğrencilerimizle beraber LGS hazırlık sürecinde dershane şart mı, evden bu işi yürütebilir miyim konusuyla alakalı konuştuk. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer sizin düşünceleriniz varsa yorumlar bölümüne bekliyorum. Karşılıklı orada soru cevap şeklinde de ilerleyebiliriz. Bundan sonra da bu tarz videolarımız gelmeye devam edecek. Bize destek olmak isterseniz yapacağınız şey çok basit. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğeniyorsunuz ve arkadaşlarınızla paylaşıyorsunuz. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. LGS hazırlık sürecinizde başarılar diliyorum. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.